2023'te sizi HDP yönetecek. Yapın bakalım Tayyip Erdoğan'a düşmanlık. HDP sizi vallahi yollara mayın döşeği patlatması yüzüme tükür. Muhalefet partisiyle, Atatürk'ün partisiyle ver HDP seni yönetsin, HDP yönetsin.
Ekonomi Bakanı sen misin? Ekonomi Bakanı sen misin onu söyle. Neyi?
Siz
Hakkari'de benim dedem nasıl üzüm hoşafıyla kazandıysa bu ekonomik krizde kazanacağım lan. Var mı? Ha? Yedi düveli gelin lan, yedi düvel gelin. PKK'yla ondan bundan aynı sofraya oturan adamla ben oturmam kardeşim. Ha, altılı masa dediniz, ne oldu? HDP'yi aldınız kucağınıza. Gıgınız çıkıyor mu? Yok. İmamoğlu doldurdu anasını satayım şeyleri.
Neyi doldurdu?
İmamoğlu doldurdu PKK'ları.
Git orada bak da git orada.
Git bak belediyeye. Nereye bakıyorsun? Nereye? Orada git bak.
Bu memleketi yöneten kim?
Tayyip'e laf yok. Onun kadar düzgün bir lider gelmedi.
Memleketi yöneten kim onu söyleyin.
Onun kadar düzgün bir lider gelmedi. Şu ekonomik krizleri de atlatırsak 2023'te Türkiye'nin önünü tutamayacaklar.
Ya 20 senedir atlatıyoruz, 20 sene.
Bütün atlattık tabii. Daha ne olsun?
Neyi atlattın?
Adam ne yaptı? Ne yaptı?
Çamura battık.
Nereye çamura battı?
Niye muhatap oluyorsunuz ki?
Dağları deldi,
Niye muhatap oluyorsunuz?
Ya bakar mısın sen?
dağları deldi, yol yaptı.
Kendi kendine konuşsun dursun. Niye muhatap oluyorsunuz?
Denizleri deldi, yol yaptı. Vatandaş sizi kapınıza getirdi kolonyasını, maskesini, parasını, her şeyini getirdi kapıya.
Ya neyi yaptı? Allah Allah. Eskiden emekli olduğunda 2 tane daire alıyordu adam. Evet, şimdi 50 sefer emekli olsan bir tane kapıyı alamıyorsun be.
Şimdi siz nankörsünüz. Yapamaz. Şu dünya şu anda.
Neyi konuşuyorsun sen? Hadi hadi hadi.
Siz var ya nankörsün.
Hadi canım hadi.
Sen eskiyi de biliyorsun ama senin ideolojik fikirlerin var.
Hadi. Sen bir kapıyı alamazsın emekli olsan kapıyı.
İdeolojiksin. Olsun. Önceden alıyor muydu?
Daire kapısı. Evet.
Alıyor muydu? Alamıyordu.
Benim babam emekli oldu, bir tane daire aldı.
Hayır.
Neyi konuşuyorsun sen?
2023'ten sonra alırsın. Şu an o gelmesin diye bunlar yapılıyor.
Allah Allah. Bak sen ya.
Abi o gelen hainler.
20 senedir, 20 sene.
Bakın
Bu ülkeyi batıran kimdi?
PKK'ya oy mu vereceksin kardeşim?
20 senedir bu memleketi kim yönetiyor?
Sen altı muhalefet partisiyle, Atatürk'ün partisiyle ver HDP'ye seni yönetsin, HDP yönetsin.
Ekonomi Bakanı sen misin? Ekonomi Bakanı sen misin onu söyle. Neyi?
Siz böyle bir dünya lideri gelmez. Siz Antalya'da dünya geldi.
Böyle bir şeylik gördün mü?
Siz artık kabul edin.
Sen ne ya? Sen nesin ya?
Siz ancak mutfağınızda kaynayan tencere.
Senin geçimin iyi. Senin kaynağın var.
Hayır değil. Hiç de değil. Asla yok.
Kaynağın var.
Kaynağımız biz Allah rızası için yapıyoruz.
Olmasa ya, geçinemezsin.
Hanımefendi, hanımefendi,
Sizin gibi değil.
Bir dakika sus ya.
bizi rica etsem bilgilendirir misiniz? Mesela ben şimdi Tayyip Erdoğan'a oy vermeyen bir vatandaşım. Oy vermem için bana bir gerçekleri söyleseniz ben de oy vereyim. Mesela örnek veriyorum. Mesela Tayyip Erdoğan iktidara geldiği zaman Türkiye'nin borcu atıyorum 10 liraydı da 9 liraya düştü mü?
Adam temizledi. Bütün borcumuzu temizledi.
Bir saniye müsaade edin.
Bütün 80 yıllık borcu temizledi.
Hanımefendi bu bir. Bak bunu bir mi?
Hayır teyze.
Hanımefendi.
Hiçbir şeyim yok.
Bir saniye bir.
Hiçbir şeyim yok. Ben bir memur ailesiyim.
Hanımefendi.
5 çocuk annesiyim.
Akşama şuradan geç de, akşama şuradan geç çöpten toplayan Şeyler var
Hanımefendi bakın. 120 milyar Bir saniye beyler
Siz
insanlar.
arkadaşlar, bir dakika
öbürlerin çaldıklarını düşünün.
Çöpten topluyorlar, çöpten
rica ediyorum, bir dakika tamam.
Toplarlar abim, hep topluyordu.
akşama şuraya gir.
Gidin Ekrem İmamoğlu'na gidin.
Sen gördün mü hiç?
Bakın Üsküdar.
Çöpten toplayıp yediğini gördün mü sen insanları?
Var var. Var, toplayan da hep vardı.
Evet. Hep var, evet.
Hep vardı. Yardım edin o zaman. Nerede zenginin senin? Bu zengin zekatını verse, sadakasını verse her şeyi devletten mi bekliyorsun?
Hep var. Siz gelip iyi yapacaktı. Kimse toplamayacaktı. Ne oldu?
Hayır. Bu adam size her bayramda biner lira vermiyor mu? Nankörlük ediyor.
Her bayram onu da başkasının sayesiyle aldık.
Cumhuriyet tarihinde var mı? Var mı Cumhuriyet?
Evet.
Hayır, işte başkası değil.
Hadi hadi başkasının sayesiyle aldık.
Hayır. Hayır.
Her bayram 1000 lira parayı başkasının sayesiyle aldık.
Siz nankörsünüz. Nankör. Hayır. Siz özgür bir Türkiye istemiyorsunuz.
Başkasının yaptığı üstüne kendinizi mal etmeyin.
Siz gidin Amerikan eteğini öpün, onun güdümünde devam edin yolunuza.
Allah Allah. Bak sen ya.
Yolun, evet.
Allah. Ben 65 yaşında adamım. Böyle bir rezilliği hiç görmedim.
Sen görmedin ama biz daha rezillikler gördük. Sen görmek istediğini görüyorsun. Sen doğruları görmüyorsun.
Sen demek ki tuzun kuru tuzun.
Nerede
Abla ne gördün?
Senin tuzun kuru demek
tuzum kuru bacım?
Ne gördün?
ki.
Ne?
Ne rezillik gördün? Ne rezillik gördün?
Kardeşim biz üniversiteden atıldık. Başörtü yüzüne ne
Evet.
Allah Allah.
iş bulduk ne aş. 86 senesinde kapalısın diye beni attılar mı?
Evet.
Attılar. Memur olabildim mi?
Şov yapıyor ya.
Olamadım. Neyini görmeyeyim? Daha ne istiyorsunuz?
Yıl 2022 olmuş.
Daha adam olsun.
2022 milletler yağ kuyruğuna giriyor insanlar.
Niye daha 80 senedir neredeydin?
İnsanlar yağ kuyruğuna giriyor, yağ kuyruğuna.
Neredeydin? Onu siz yaptınız.
Git şov yapıp durma.
2023'ten sonra Anya'yı Konya'yı
Abi senin zam nerede
Oradan
görecek
kaldı?
çık git şov yapıp durma.
millet. Ne şovu kardeşim?
Ben sordum, çok başka yere geçti.
Şov yapıyorsun tabii, buraya çıkmışsın ya.
Hadi be oradan.
Ya zamı sorsana, su
Benim şova falan ihtiyacım yok.
Şov
zamını ya.
Bu senin gözün bu yaşa kadar boş yaşamışım.
çıkmışsın orada şov yapıyorsun.
Ne şovu?
Şov yapıyorsun, şov.
Şov mov değil. Hadi oradan.
Şovu siz yapıyorsunuz ya.
Ne şovu?
Gel abla gel anlatamam.
Siz bu memleketin ekmeğini yiyip hainlik ediyor.
Tamam. Çok anlattın gel.
2023'te sizi HDP yönetecek. Yapın bakalım Tayyip Erdoğan'a düşmanlık. HDP sizi vallahi yollara mayın döşeği patlatmazsa yüzüme tükür. O terkosa atmazsa o termosa atma. Terkos gölüne atmazlarsa siyanürü yüzüme tükürün.
Hanımefendi.
Hadi bakalım Tayyip'in karşısındakilere.
Hanımefendi bu ülkenin vatandaşlarını 7 düel geldi de atamadı.
Hadi.
HDP mi gelecek atacak?
Görürüz. HDP gelir adam kim temizledi 40 senedir?
Siz 40 senedir, hayır bakın.
Asker şehitlerimiz var bizim. Kim temizledi? Süleyman Soylu.
Hayır, Süleyman Soylu temizlemiş filan değil.
Niye konuşmuyorsunuz? Adam gidiyor. Adam gidiyor hapishanede.
Yanlış bilginiz var. Yanlış, yanlış, yanlış.
Hep PKK'nın liderini ziyaret ediyor CHP'niz.
Bakın bakın hanımefendi, onlar yalan şeyler.
Nerede insanlık? Nerede kaldı?
Yalan, yalan.
Hadi kardeşim. Hepsini ziyaret ediyorsunuz.
Ha
Konuşmayın.
buradan PKK'lıları içeri davul zurnayla alanlar CHP miydi?
O temiz bir sayfa açmak istedi.
Temiz sayfa açan öyle açmaz.
O vatandaşına açtı, baktı açmıyor.
Öyle temiz sayfa açılmaz kardeşim, öyle açılmaz.
Defterini dürdü kaldırdı. Kardeşim sonra diyecekti ki hak vermediniz diyecekti.
Ülkenin meclisi var.
Emekliliğim yok. Üniversite diplomamı çaldınız. CHP zihniyeti çaldı. Bunu nasıl ödeyeceksiniz? Hani nerede? Biz 4 çocuk sahibi bir memur maaşıyla geçiniyorum.
Belediyeden yardım almıyor musun?
Almıyorum tabii. Niye alacakmışım? Olsun.
Bugün zamlar da geldi.
Almıyorum.
Özellikle ulaşıma %40, suya da %29.
Abi.
Tabii.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
İBB olduğu müddetçe her şey olur.
Bir maaşla dört çocuk nasıl geçindirir anlasın, nereye gel.
Ben de anla, ben de dört çocuk büyüttüm.
Anlat baba, formülü anlat bize.
Ben işçi parasıyla dört çocuk büyüttüm, okuttum, verdim.
Anlat.
Eskiler nasıl geçiniyordu abi? Eskiler nasıl geçiniyordu?
Ne zaman?
Hani olmayacaktı seçimden önce su yok. Su bedava olacaktı. Bırak zammı, su bedava olacaktı.
Dünyada global bir kriz var kardeşim. Bunu bilin. Bunu bilin. Herkes. Niye? Çanakkale zaferinde o zaman diyorsunuz üzüm hoşafıyla kazandık.
Çok özür dilerim.
Kazanın şimdi de ekonomide. Üzüm hoşafı yiyin onlar gibi.
Üzüm hoşafı da bulamayacaksın yakında.
O zaman.
Yakın üzüm hoşafı da bulamayacaksın.
Yiyeceksin onu da işte.
Bulamayacağız işte.
Çanakkale'de nasıl Ekonomik savaşta üzüm hoşafı yiyeceksin.
2022 oldu, 2022. Abi sakin, sakin.
Tamam mı?
Sakin.
Abiciğim.
Buraya gelip akşam kesmeyeceksiniz.
Kim akşam kesiyor?
Akşam kesiyorsunuz ya.
Doğruları söylüyoruz burada. Akşam kesmiyoruz.
Dünyada global bir kriz var. Siz Türkiye'yi tartışıyorsunuz ya.
4250 lira sana yetiyor mu abi?
Kendi devletinize Yatırımı yok sayıyorsunuz ya.
Yetiyor mu? Abiciğim 4250 4250 sana yetiyor mu?
Sayıyorsunuz ya. Ayıp ya.
Geçinebiliyor musun? Bana söyle, geçinebiliyor musun?
Geçiniyorum, geçinmiyorum. Az geçiniyorum kardeşim. Az geçiniyorum. Az geçiniyorum.
Az
Şikayet etmiyorum ama. Çanakkale'de benim dedem nasıl üzüm hoşafıyla kazandıysa bu ekonomik krizde kazanacağım lan. Var mı? He. Yedi düveli gelin lan. Yedi düvel gelin.
Abi.
PKK'yla ondan bundan aynı sofraya oturan adamla ben oturmam kardeşim.
Tamam.
Ha, altılı masa dediniz, ne oldu? HDP'yi aldınız kucağınıza. Gıgınız çıkıyor mu? Yok. İmamoğlu doldurdu anasını satayım şeyleri.
Neyi doldurdu?
İmamoğlu doldurdu PKK'ları. Git bak belediyeye. Nereye bakıyorsun? Nereye? Orada git bak. Kadıköy Belediyesi'ne bak. DHKPC dolu lan.
Bir dakika, niye almıyorlar? Niye?
Hepsini boşalttı. Hani çıkartmayacaktı işçi.
Hani alsın bunları o zaman.
Hani çıkartmıyordu işçi.
Bir dakika abi. Bunlar biliniyor mu şimdi?
Hangiler biliniyor?
HDP'ler var şimdi başımızda bizim belediyelerde.
Niye? Bak şimdi özgeçmişini almadım dedi.
Abi o zaman?
Özgeçmişini almadım değil mi İmamoğlu?
Niye yapmıyorsun o zaman?
Bugün dedi daha dün dedi. Özgeçmişlerine bakmadık biz dedi. Niye?
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım mı?
Sen mutluysan sıkıntı
Bir de zam mı değerlendirelim?
Ben böyle düşünüyorum tabii.
Abi.
Ben kimin torunuyum belli.
Abi bir gel. Sakin ol.
Ben kimin torunuyum belli.
Bir şey söyleyeceğim. Ben memnun olmak zorunda mıyım sen memnunsun da? Ben değilim.
Türk değil misin kardeşim?
Ben değilim.
Etrafını çevirmişler bunca kişi çevirmiş.
Türk'üm de Müslümanım da.
Güle güle.
Her taraf çevirmiş. Neye güle güle?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Sen güle güle git benim vatandaşım o zaman.
Bir şey abiciğim.
Ben niye güle güle gidiyorum?
Sen memnun musun abiciğim?
Ben toprağındayım.
Ben de toprağındayım.
Allah Allah.
E o zaman sevmiyorsan git.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen de sevmiyorsun Milleti şey Nereye gidersen sen git.
Geçinemiyorsan git. Beğendiğin Almanya'ya git. Amerika'ya git.
Burası Türk toprağıdır.
E tamam.
Tartışma yok yok. Tartışmıyoruz seninle. Sen biraz dayılık yapıyorsun, yok.
Birazcık bayrağınıza sahip
ol. Ya bayrağına kurban olayım.
Ben hükümetten falan memnun musun abi?
Ya o benim bileceğim.
Abi evet ya da hayır diyeceğim bana.
Ben evet şu anda memnunum.
Evet. Ben de hayır diyorum. Bunu kabullenmiyorlar kardeşim. Ben memnun değilim. Sen memnun olabilirsin ama az önce gördüm bak o da besleniyor muhtemelen. Saygı duymuyor ama işte. Saygı duymuyor kardeşim.
Yani
saygı duymuyor. Ben onu
Yani zamları kim yaptı?
Kim hükümetteyse o yapmıştır.
Peki İmamoğlu zamanında verdiği vaatler neydi?
Ya ben İmamoğlu'na konuşmuyorum. Ben genel olarak söylüyorum.
Ya İmamoğlu suya zam yapmayacağım diyordu. Elektriğe zam yapmayacağım diyordu. Neden yaptı?
%150 elektriğe zam gelmiş.
Öğrenciler bedavaydı.
Ya petrola gelmiş.
Verdiği koltuğa oturana kadar.
Beni dinliyor musun?
Dinliyorum, ben seni çok iyi dinliyorum.
Petrola yüzde kaç zam geldi?
Ya gelebilir. Zam vaat veriyor.
Bir dakika, İETT nasıl çalışacak?
Demek ki bir şeyler var ama, değil mi?
Elektriğe %150 geldi. Petrola geldi. İmamoğlu ne koyacak?
Tamam, demek ki o da yapıyor yani zam.
Diyorum zam geldi diyorum. %200 zam geldi civarında. Ne yapacak? Sadece İmamoğlu değil, Türkiye'nin bütün belediyelerin
O zaman
de yine CHP yönetir şu anda. Ya CHP'yi, MHP'yi bırak. Herkes bütün belediye.
Abi özellikle
Ben normal karşılıyorum. Her şeyi normal karşılıyorum.
Nasıl artık normal mi karşılar olduk zamları?
Yani alıştık artık. Hayır, böyle yaşayıp devam edeceğiz yani.
Bir şey. Beyefendi geçinem, ben emekliyim.
Mecburuz, mecburuz.
Geçinemiyorum.
Mecburuz.